Merhaba, talebiniz üzerine aşağıda yer alan metni sizin için seslendireceğim. Ceza Mahkemesi kararlarının tebliği. Hakim ve mahkeme tarafından verilen kararlar ilgili tarafların yüzüne karşı açıklanır, ilgili taraf isterse hakim mahkeme kararının bir örneğini kendisine verir, C M K M D otuz beş bölü bir. Kanun yoluna başvurulabilecek hakim veya veya mahkeme kararları hazır bulunamayan ilgilisine tebliğ edilir, koruma tedbirlerine ilişkin kararlarda bu kural uygulanmaz. Kararın muhatabı olan taraf, tutuklu veya hükümlü bir kimse ise tebliğ edilen karar, kendisine okunarak anlatılır, C M K M D otuz beş bölü üç. Taraflara yapılacak tebligat mahkeme başkanı veya hakim tarafından yapılır, mahkeme başkanı veya hakim tüm gerçek veya özel hukuk tüzel kişileri veya kamu kurum ve kuruluşları ile ilgili yazışmaları yapar, C M K M D otuz altı bölü bir. Hakimin veya mahkemenin vermiş olduğu karar eğer infaz edilecek bir kararsa bu karar infaz amacıyla Cumhuriyet Başsavcılığına verilir, C M K M D otuz altı bölü iki. Örnek, kovuşturma sırasında mahkemenin verdiği bir arama veya el koyma kararı infaz amacıyla yüzüncü Başsavcılığına verilir. Kararların tebliği, Tebligat Kanunu'nda yer alan hükümler esas alınarak yapılır, C M K M D otuz yedi, Muhakeme Kanunu'nda yer alan istisnalar dışında kararların tebliği konusunda Tebligat Kanunu hükümleri uygulanır. Cumhuriyet Başsavcılığına bir tebligat yapılması gerektiğinde tebligat için tebliği gereken evrakın aslı verilir, yüzüncü savcısına terbi ile bir süre işlemeye başlıyorsa verildiği gün, Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından evrakın aslında yazılır, C M K M D otuz sekiz. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.